Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün geliştirdiğimiz makronun ikinci versiyonuyla karşınızdayız. Bu versiyonda çok büyük gelişmeler aldık. Vakit kaybetmeden makronun özelliklerini anlatmaya başlayacağım. Makromuzu açtığımızda şöyle operatör modu getirdik. Yalnız başınıza burada lane tutabileceksiniz. Tek yapmanız gereken operatör modunu aktif etmek. Ettikten sonra normalde canavarın üzerindeyken bakın ateş etmez. Otomatik ateş etmeyi geliştirdik. Shift tuşuna basılıyken imlecinizin içine bir yaratık girerse, şimdi girecek, o sağ sol yapıyor ya, girmedi. Biraz sağ yaptım, tam hizasına gelsin. Otomatikman yaratığı öldürecek. Yani A'yı tutuyorsunuz böyle, tamam mı? Şunun geleceği hizaya bakayım önce. Şu hizaya mı geliyor? Şu hizaya geliyor galiba. Şu hizaya gelecek. Geldiği anda ölecek bak. Hadi. Gördüğünüz gibi. Shift tuşu basılıyken açık tuttuğunuz imlecin içine birisi girerse direkt onu öldürür. Ben Plat Ligi'nde oynuyorum. Yani Plat'ta bile kimse giremiyor. Artık size kalmış. Bu birinci önemli güncellemeydi. Otomatik ateş eder. Şimdi bakın sağa, sol, sağa gelecek. Gelir mi sağa? Gelirse ölecek. Hadi. Gördüğünüz gibi. Mantık bu. Şimdi tabii bunu tüm silahlara entegre ettik. Örnek veriyorum Phantom'a bakalım. Phantom'u aktif ettim. Geçtim oyuna. Phantom aldım. Ateş ederken mouse'a basıyorsunuz ya. Mouse'a bastığınız için birkaç milisaniye süre kaybediyorsunuz. Bu makro direkt düşmanı gördüğü gibi ateş eder. Ve bizim yazdığımız ilk klasik makromuzda şöyle tık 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 şeklinde ateş ederdi. Buysa adeta bir gerçek insan gibi şöyle ateş ediyor bakın. Tırır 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 tırır. Şimdi normal bir başlatalım. 2-3 mermi arası geziyor ve durduruyor. 2-3 mermi arası geziyor ve durduruyor. Bu sizi daha da profesyonel hale getirecek. V1 makroyu satın alanlar V2 makroyu direkt kullanabilecekler. Bilginiz olsun. Web sitemiz üzerinden canlı destekle kontak kurup indirebilirsiniz. Yani onlardan link isteyebilirsiniz. Aynısını tabii ki de Vandal ve tüm silahlar için yaptık. Ve bu versiyonda Odin Ares'i de geliştirdik. Hemen hızlı bir şekilde Vandal'ı da gösteriyorum. Video sonunda oyun içinde nasıl kullanıldığını, oyunda nasıl işe yaradığını detaylı olarak görebilirsiniz. Yani bu bizim klasik makroya göre biraz daha fazla seker ama bunun adam öldürme olasılığı daha yüksek. Böyle. Yani bu ateş etmeyi de kendisi yaptığı için size birkaç milisaniye hız kazandırıyor. Böylece çok da aktif oyunlarda aktif olabiliyorsunuz. Yani ben ne zaman Vandal'la, Phantom'la veya AWP ile girsem birinci veya ikinci oluyorum. Yeni geliştirme sayesinde. Şimdi hemen bir de şey göstereyim, bir de göstereyim. Burada ne göstereyim?
Bu moddan çıktım. Bunlar bizim klasik modlarımız. Klasik modlarımızı biliyorsunuz. Hadi onları da göstereyim. Phantom. Bu sağ tıkla ateş eder. Bakın burası, bu hiç sektirme yapmaz. Diğer makro biraz sektirme yapar ama adamı vurmaya yöneliktir. Buysa hiç sektirme yapmaz. Yani bir makronun içinde iki farklı makro stili satın almış olacaksınız bunu aldığınızda. Bakın karşıdaki duvardaki zaten izleri görüyorsunuz. Karşıdaki duvardaki izler hepsini bir yere topluyor mermilerin. Oradan direkt anlayabilirsiniz. Gördünüz mü? Mantık bu. Normal tarayayım bir de. Karşıdaki izlere bakalım. Görüyor musunuz? Bu normal tarama. Bu ise makrolu tarama. Arkadaki izlerden direkt anlayabilirsin. Fark orada. Yani farkı kendin gözlerinde görüyorsun. Anladın mı? Başka dediğim gibi iki farklı geliştirme yaptık. Şu ikisi bizim klasik makromuz. Şurası da profesyonel mod. Yani bu modda adam öldürmemek biraz yeteneksizliktir. Burada da adam öldüremiyorsan biraz yeteneksizliktir bu. Şimdi örnek veriyorum, şöyle A'yı tutacağız. Shift tuşuyla çalışır bu da. Shift tuşu basıldıysa çalışmaz bu arada. Bir de her ateşten sonra elinizi shift'ten çekmeniz gerekiyor. Bir mermi değiştirilmiş gibi. Yani bak, şarjörü değiştirene kadar elini çekeceğim, basacağım bir kere. Neden böyle bir şey yaptık? Elle kullanan arkadaşlarımız var. Şu an elle ateş ediyorum. Elle ateş ettim. Şu anda makro ile ateş ediyorum. Yani shift tuşuna basarsan makro ile ateş eder. Normal ateş etmek için hiçbir şey yapmana gerek yok. Burada bir kontrol yaptık çünkü elle oynamak isteyenler de var. Bunun sekmesi neredeyse imkansız. Şöyle operatör modunu alayım. Zoom açıkken sola doğru kaydırsanız zaten adam ölüyor. Tek yapmanız gereken mouse hareket ettirmek. Yani ciddi bir geliştirme aldık. V3 versiyonda bakalım neler yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu hafta LoL için yazdığımız makrolardan gelecek. Geliştirebilirsek bunun oto satın almasını geliştireceğiz. Bir de karakter skill'lerini geliştireceğiz. Mesela şu an aklımızda şey var. Sova'nın bir kombosu var. Kombosu da şu işe yarıyor. Göstereyim ben, şu skill'den kurtulayım. Şimdi öncelikle E atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
X'e basıyor.
Buldum.
Rakipleri gördüğü anda o rakibin üzerine ateş edecek. Ultiyi. Rakibi şurada mı gördü? Direkt şuraya ateş edecek. Rakibi öldürecek. Böyle bir combo hazırlıyoruz. Bu da çok ciddi işe yarayacak. İşte Raze'in QQ ulti kombosunu hazırlıyoruz.
Bir de çok büyük bir geliştirme yapıyoruz. Şimdi kulaklıktasınız. Sağdan bir ses geliyor. Tık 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 tık. Adım sesi geliyor. Tamam mı? Bu adımın sesin seviyesine göre, sesin desibel seviyeleri vardır ya böyle. O equalizer'da ses seviyeleri yüksektir. Yanınızdaysa çok çok ses geliyorsa yüksektir, az ses geliyorsa azdır. Öyle oranlayan bir ses mantığı yazıyoruz. Şimdi örnek veriyorum. Sağdan bir koşu sesi geliyor. Sağdan koşu sesini bizim yazdığımız yazılım okuyacak. Sesin seviyesine göre 5 metre uzakta, 4 metre uzakta, 3 metre uzakta diye ekranın sağında bir yerde yazacak. Rakip böyle yaklaşırken size rakip sağda 3 metre uzakta, rakip sağda 2 metre uzakta gibi küçük bir ibareyle gösterecek size. Böylece siz ha rakibim sağda 2 metre uzakta bir yerde böyle anlayacaksınız. Bu geliştirmeyi yapıyoruz. Daha Valorant için neler yapabiliriz bilmiyorum ama her gün yeni fikirler geliyor. Sizin de fikriniz varsa dijitaldusunceler.com üzerinden girip bize yazabilirsiniz. Her fikir bizim için değerlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım, görüşürüz.
Stay down there.
Only for hot girl in the place. Them want to wind them ways.
Costi forza.
Tell them forward in a ace. But the bang bang embrace, yeah.
Early morning love, she get it good from she rise. Me put it on so good I make she shake all she ties. Smile upon her face, me know she pleased with this eyes. Come in around to make them gyal a roll all them eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there.
Girl, go down.
Go down there, wine and go down there. Go down there.
Wine pan you could make sweat a drip off of me body, yeah. Oh, you full of chat and you can't keep up with me energy. What a epic night of it embedded in your memory. Little bubble of it, treat it like a felony.
What you gonna do when there is nobody that do it better than this reggae guy? I can do this every morning, every evening, have you screaming straight back to sunrise.
But the bang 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 bang, yeah.
Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there.
Girl, go down.
Go down there, wine and go down there. Go down there.
You're not bother fight it, just get in a the position and boss one. Never you forget this is your mission. Fi take a girl, man, you have it in a condition and boss one. Take a sip and lose your inhibition. 'Cause when you dip in it, you start my ignition. See you swinging it and this is my ambition. Fi give you the legit love, make you turn and twist and me give you the steel, make you balance and grip on.
Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there.
Girl, go down.
Go down there, wine and go down there. Go down there.
Stay down there, girl. Stay down there. My time to wine. Make them know say that nobody can stop me shine. Caribbean girl, them ever clean and refine. Girl, just make them know that you are one of a kind.